After a uh, meeting of at least
Euro Grubu Başkanı Jean-Claude Juncker, pazartesi günü on üç saat süren zorlu görüşmelerin ardından Ekim ayındaki görüşmelerde uzlaşıldığı şeklinde yardım miktarının yüz otuz milyar euro ile sınırlı tutulduğunu kaydetti. Juncker, yardımların iki bin on dört yılına kadar verileceğini de sözlerine ekledi.
reach one hundred point five percent by
Yunanistan'ın halihazırda gayri safi yurt içi hasılanın yüzde yüz altmışı dolayında bulunan borç yükünün iki bin yirmi yılına kadar yüzde yüz yirmi dolayında düşürülmesi hedefleniyor. Ancak bu hedefe ulaşılması için banka ve sigortalar gibi özel alacaklıların alacaklarından büyük oranda feragat etmesi gerekiyor. Diplomatların verdiği bilgilere göre özel alacakların yüzde elli olarak öngörülen borçlarından feragat etme oranı yüzde elli üç nokta beşe çekildi. Bu Yunanistan için yüz milyar euro dolayında ek tasarruf anlamına geliyor. Tahvil takasına ilişkin görüşmelerin gelecek haftalarda devam etmesi bekleniyor. Euro bölgesi Maliye Bakanları bugün Brüksel'de Yunanistan'a yüz otuz milyar euroluk ikinci yardım paketinin serbest bırakılıp bırakılmayacağına ilişkin kararı vermek üzere tekrar bir araya geliyor. Bu arada tüketici örgütü İNKA, ülke genelinde Hollanda ve Alman ürünlerini boykot çağrısı yaptı. Örgüt, internet sitesinden yayınladığı bildiride Avrupalı ortaklarının Atina yönetimine dayattığı mali reformlara tepki olarak Yunan halkından bu çağrıya kulak vermesini istedi.